La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz hayır sahiplerimiz, kıymetli büyüklerim ve küçüklerimiz, abilerim, ablalarım. E, biliyorsunuz her yıl olduğu gibi Ramazan aylarında zekatlar ve sadakalar yağıyor. Bizlere böyle bir talepte bulundular. Tekrar Fatih bir şey yapabilir misiniz? Ben de arkadaşlarımızla, arkadaş e, ekiplerimizle istişare edildi. O sonra bana bir yetimhane dediler. Afrika, Doğu Afrika, Burundi ülkesinde şu anda. Dünyanın en fakir ülkesi. Bir yetimhane dediler. yüz on sekiz tane yetim var. Burada erzak ihtiyacı var. Tamam dedik. Çok güzel erzak, e, zekat paraları toplandı. Erzak dağıttık. Ondan sonra çocuklara bayramlık verildi. Ve e, bardak tasları ve tencereleri yoktu yemek yapmak için. Sonra ben oradan görüntüler geldi bize. Sonra dediler ki abi bu çocuklar yerde yatakta yatıyor. Yatakları yok. Yerlerde yatıyor ya da yatakta birkaç kişi yatıyorlar. Ranzaları yok, dolapları yok şeklinde. Bana görüntüler gördü, geldi. Sağ olsun Münir kardeşimiz de zaten tanıyorsunuz. Ee, bizim ben yokken videoları o çekiyor, konuşmaları o yapıyordu. Ondan sonra biz dedik ne yapabiliriz, ne edebiliriz şeklinde bir plan proje yaptık. Bir kampanya başlattık. W E P projesi, yenilenme, kalkınma projesi. Ee, burada şimdiye kadar süt keçisi dağıttık. Ondan sonra tavuk horoz dağıttık. Hani kendileri e, kalkınmalar için. Sonra e, ranza talebinde bulundular. E, onların kampanyasını yaptık. Ranza biz, hayır sahibimiz ranzaları ayarladı elhamdülillah. Sonra yatak, çarşaf, yastık, dolap onları hepsini gösterecek. Komple dış cephenin, iç cephenin ve odaların içine boya yapıldı. Bak şu, şurada göstermek istiyorum. Dış cepheler boyandı, kapılar boyandı. Ondan sonra şimdi içleri de boyandı kısmen. Kısmen de daha olmayan e, odalar var. Onun önceki halini göstereceğiz. Sonra da şimdiki bitmiş olan parça parça adım adım yaptık. Ö, sizleri e, odaları göstermek istiyorum. E, burada elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız inşallah. Bak böyle bu şekilde de çarşı, çamaşırlarını asıyor kardeşlerimiz, kurutuyorlar. E, size bir tane şu anda daha eksik olan odamız var. Boyanmamış. E, dolap, dolabı olmayan veya tam dolabı olan olmayan bu şekilde gösterelim.
Bakın e, sıvası çatlamış. Ta, bazı odalarda hatta daha su akıyormuş, yağmur su. İnşallah ona da bir el atacağız Allah'ın izniyle. Ama kardeşlerim bu şekilde yatıyor bakın. E, kısmen yatakları yok. Eski cibillik, cebillik alanı, onları size göstereceğim. Bunlar eski, delinmiş. Ondan sonra bunlar eski ranzalar. E, kıyafetler bu şekilde. Aa bak burada bir tane şimdilik koyulmuş, yani yeni yatak. Onu göstereyim dedik. Bakın. Sonra burada eşyalar var. Yani onu hani dolap olmadığından dolayı e, bazı odalar tava, tava, tavana falan asıyorlar. Böyle ipleri asıyorlar bakın. E, bu şekilde. E, Allah nasip ederse tabii bu projemiz şu anda bitti. E, dediğim gibi size şimdi bitmiş bir odayı size göstermek istiyorum bu tarafa. Allah nasip ederse bundan sonra da kurban, şu anda Kurban Bayramı'na buraya geldik zaten. E, daha önce de zikrettik bunları. E, Kurban Bayramı'ndan sonra da burada birkaç şiddetli bir şekilde eksiklikler var. E, su kuyusu, cami tadilatı, yemekhane, acilen yemekhane var. Onu da size görüntülerini göstereceğim. Çocuklarımız, kardeşlerimiz gerçekten yerde yatıyorlar. E, yerde yiyorlar. Eskiden hatta çocuklar bir tencereden, bir büyük tabaktan hepsi yiyorlar. Şimdi herkesin kendi tabağı var. Onu da halletmiştik Ramazan'da. Şimdi bir bitmiş odayı göstereceğim sizlere. Bakın. Münir kardeşim zaten sürekli parça parça bitiyordu. Videoları gösteriyordu. Zaten paylaşıyordum sizlerle. Bakın bu bir bitmiş bir oda. Cibillik yani sineklik. Bu malaria çok yaygın olduğundan geceleri kapatıyorlar çocuklarımız ısırılmasın diye. Ranza alanı elhamdülillah. altmış tane ranza, yüz yirmi tane yatak alındı, çarşaf alındı. Yastıklarımız var her odada, her yatakta. Battaniye var ve bu şekilde de dolabımız var. Bakın onu da size göstereceğim. Burada çiviyle böyle şey yapıyoruz. Hani düşme, açılmasın diye. Bir şeyde haksız ama haklı yerine çıkartıyoruz değil mi? Evet, bu yetimhanenin birkaç eksikliklerinden bir tanesi de mutfak. Bu şekilde şu anda öğlen vakti için çocuklar okuldan geldi, yemek yapıyorlar. Göstermek istedik hani canlı bir şey olduğu için. E, mutfak eksik ve yemekhane eksik. İnşallah da bunu da kurbandan sonra Allah Azze ve Celle nasip ederse yardımcı olmaya çalışacağız. Allah Celle ve Celle bütün amelleri kabul etsin.
Eh?
Kw'ikaye gasoto yabonye bizoryoherwa.
Oya, ahubwo umuntu azi igitirikiya naca bimubwira.
Evet aziz sahiplerimiz, yetimhanemizin yemekhanesi yok. Ve çocuklarımız bu şekilde erkekler erkekler bölümünde yemekleri yiyor. Kızlar da kızlar bölümünde yiyor. Ben size bir şey göstermek istiyorum. Ramazan ayında dediler ki bu çocuklar hepsi bir tabaktan yiyorlar böyle. Tabakları yoktu. Ve şimdi herkese bir tabak verildi. Hani herkesin kendine ait tabakları mevcut. Ve size yerel bir yemek göstermek istiyoruz. Şurada bitti ama bak şu ah, undan yapılıyor. Neydi abi bunun adı?
Ugali.
Ugali.
Ugali diye.
Yerel bir e, undan yapıyorlar bunu. Bu da fasulye. Bu şekilde çocuklar yerde yiyor. Bir de Ramazan'da alınmıştı bu tabaklar. Bu da tencereler alındı Ramazan ayında. Bu gerçekten sizlerin infaklarıyla ancak gerçekleşiyor. Hep beraber inşallah daha güzel eserler yapmak nasip eder. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah aziz sahiplerimiz. Arkamda bulunan e, destek destek verdiğimiz yetimhanesi var. Ve onlara ait bir mescit bulunuyor burada. Buranın halkı tek burasını kullanıyor. Ramazan, Kurban bayramları, cuma namazları, teravih namazları gibi. Ve ama çok eksiklikleri var. Su kuyusu yok. Bir. İkincisi çatıdan su akıyor. Şu anda idare olarak çatıdan inen suları bu şekilde indiriyorlar. Hani e, bidona indirip abdest ihtiyaçlarını gideriyorlar. Sonra arka kısmında da e, çatlaklıklar var dışarıda iki üç cihette. Dikkat abi. E, ve iç kısmı var. Çok kötü. Onu size özel göstereceğiz inşallah. Burada e, tabii sıva o çok önemli değil sıva ama asıl olan sıkıntı olan buradaki çatlaklıklar. Yani gerçekten bir müddet sonra da yıkılma ihtimali var. Bunu gösterelim inşallah. Gözüküyor mu? Aynen. Bir de iç kısmını inşallah size göstereceğiz. Evet aziz sahipler, şimdi caminin iç tarafını göstereceğim size. Hemen tavanla başlayabiliriz. Tavan su alıyor. Şuradan gözüktüğü gibi şey e, küf yapmaya başlamış yani. Bu tarafta komple gidiyor. Su aktıkça da zemine e, hasarlar vermeye başlıyor. Zeminler çatlıyor. Onu da göstereceğim ama önemli olan buradayken bakın dış cepheden çatlamalar başlıyor. Niye biliyor musunuz? Su akıyor, zemin artık ayrılmaya başlıyor birbirinden, yamuluyor. Yamuldukça binanın sağ ve sol böyle bir e, hafif boğum diyoruz. Yani Türkçesini şimdi çıkartamadım, kusura bakmayın, boğum oluyor. Bakın o yüzden çatlamalar böyle hasar görüyor. Aynı şekilde yer bakın. Yer çatlamaya başlamış. Böyle bayağı gidiyor buradan.
Ee, bir, ondan sonra aynen şurada da aynısı var, sıkıntı. Çünkü böyle e, birbirine ayrıldığı için sağ sol taraf hep ayrılıyor. Yine tavan burada belli, e, su akıtıyor. Şu anda artık ıslak yerler şurası belli. E, bugün yağmur yağdı hafiften. Aynı şekilde bayanlar tarafındaki duvar kırılmaya başladı. Çünkü altı yamulduğundan dolayı. En büyük örneği de göstereceğim size değil. Kocaman bir e, yerde şey var. Hmm, ne derler buna ya? Bilmiyorum ki. Schlitt yani. Yarılmış buradan. Çatlama. Ha, pardon, çatlama var. Burada belli. Böyle hatta çatlama duvara kadar çıkıyor bakın. Şurada izi gidiyor şuradan. Camdan etrafına. Aşırı bir şekilde bir sıkıntı var. Aynı şekilde buraya da devam ediyor. Çatlamalar devam ediyor. Yüce Rabbim inşallah bizlere vesile olsun, kılsın da bu camiyi tekrardan sıfırdan imar ederiz. Afrika'dan selam ve dua edelim. Evet aziz sahiplerim, şimdi de yetimhanenin arkamda gözüken yer öteki tarafı göstereceğiz. Burası bir dershane ve boş bir arazi var sol tarafta da inşallah. İki yere de göreceğiz. İki değişik fikirler var. Ee, inşallah onu zamanla yapabiliriz. Buraya dershane olarak başlamışlar zamanında. Maddi imkansızlıktan dolayı tabii yarım kalmış. Ee, kısmen yapılmış. Bakın sıvasız bir hal buraya göstermek istiyorum inşallah. Odalar e, yani yer şapı da dökülmemiş yani tabiri caizse. Çatısı var. Ee, burada işte çocukların hatta yatakhane bile olunabilir. Onu zamanla aslında iyi plan proje yapılırsa güzel olur. Burada bir oda var dershane şeklinde aynen. Sonra buraya kadar gelmişler, çatı yok. Yani çatı parası yetmemiş söyleyeyim yani. Tek yakından daha göstermişiz. Zaten üstten de görüntü aldık. Ne yaparız ne? Şu anda idare olarak bir şeyler yapıyorlar burada. Yemek pişirme gibi bir şeyler koruyorlar. Ee, aynı şekilde böyle devam ediyor. Mesela çok ilginç, aslında güzel bir örnek. Ee, su olukları diyorlar ya, Dahre'nin e, olabilir çatılarda. Çünkü burası yağmur yağan bir ülke. E, yağmur suyunu güzel biriktirip tonlar, ton böyle on bin litre su tonları oluyor. E, günlük şeyinde teda- e, kullanabilirler. Aslında güzel olur. Mesela böyle bir maddi destekçi olabiliriz yani yine ve bitmesi için görüyorsunuz. Bu taraf da var. Yani bayağı bir alan aslında. E, rahatlıkla burası da küçük bir tabiri caizse yetimhane çıkabilir. Veyahut da kızların barınağı olabilir yani veya erkeklerin öyle bir yer. Tuvalet banyo yapılmış burada zamanında. Ne kadar kullanılıyor bilmiyorum. Bakın böyle biraz düzensiz olay. Burada çok bir şey yok ve tek bir tane arkası var işte. Evet şimdi e, dershanenin karşı tarafı var.
Yine yarım kalmış yer. Oraya hafif göstereceğiz şöyle. Hani çatma patma bir şeyler yapmışlar. Bizim aldığımız yataklar çatı yapmışlar bakın. Hani eski yataklar burada. Öyle söyleyeyim. Ha buraya, ha bakın ne yapıyorlar burada. Biraz akan suyu yukarıdan delik yapmışlar, bir oluk yapmışlar. O da bu kendi imkanlarıyla buldukları bir deponun, eski bir deponun yani su olarak temiz su diye demeyelim de temiz su. Ama su olarak kullanıyorlar. Göstereyim dedim. İçeri girilmiyor şu anda maalesef. Zor olur girmek de. Neyse. Böyle bir yer daha var. İşte. Şu an ne olarak kullanıyorlar tam bilmiyoruz. Ee, hani birkaç abla kalıyor dediler. Burada bakanlardan. Ee, bu şekilde insanlar veya kardeşlerimize bir yeni yuva yapmak, kurmak olabilir inşallah. Evet, e, şimdi gördüğünüz gibi burası dershane. Dershanenin hemen yanı şöyle gözlükte bir, bir yer var, boş alan, onu göstereceğim. Burada birkaç e, taşlar gelmiş. Hani genellikle zemin altlarına dolu olarak kullanırlar. Onlar da bunu bir yerlerde kullanacaklar tabii. Dikkat edin, burada şey var. Burada güzel bir alan. Yemekhaneleri yok. E, mutfakları da kötü zaten, görüntülerde gösterdim. Bizim planımız, niyetim şöyleydi. Duvarın başladığından duvarın sonuna kadar boydan boya. Buradan ortadan bölüp erkeklerin yemekhanesi, kızların yemekhanesi, ortaya bir stok yeri, bir de mutfak. Yani böyle iki taraflı kapı açılacak, servis yapılacak şekilde. Böyle bir alanı değerlendirelim dedik. Çünkü oraya yemekhane, e, e, çocukların yattığı yere yapılsa daralacak alan. Çocukların oynama ya, e, alanı küçük olacak. Sonra burada e, boş yerler var. Bakın. Tavuk almıştık. E, keçi almıştık falan, tavşan. Buraya küçük e, kümesi büyütebiliriz. Yani buraya adetlerini e, arttırabiliriz inşallah. Burada oda oda yerler var. Buraya belki inşallah atölye şeklinde yapabiliriz. Öyle bir niyetimiz var. Güzel bir yer olur. Atölye, değişik şey. Kızların dikiş makinesi kullanacak. Sonra erkeklere marangoz şeklinde bir şeyler. Veyahut da araba, e, e, ayakkabı yapacak şeklinde bir şeyler. Bir de küçük kocaman bir alan, yani oyun alanı da diyebiliriz. Zeka geliştirme odaları olabilir. Kütüphane olabilir burada gibi. Bakacağız, Allah nasip eder, ne bizlere nasip eder. Öyle bir plan proje üzerinde çalışmaya çalışıyoruz. Allah Celle Celaluhu bizlere nasip etsin inşallah. Afrika'dan dua ve selam ile. Bak bu da yattı, bu da yattı, bu da yattı. <laughs> Kızgınlanıyor.
Daha geldi ve burada ilave.
Dünyanın en fakir ülkesi Afrika Burundi'den Esselamu Aleyküm.
Aziz hayır sahiplerimiz, siz ve büyük kıymetli ablalarım, ab-, abilerim, yengelerim, sizlerden gelmiş olan zekat, sadaka paralarıyla iki yüz doksan sekiz yetimlik almıştık. İlaveten de
yüz on sekiz bayramlık bugün burada Davet Nur yetimhanemizde bugün burada taksim edeceğiz. Allah Celle ve Celaluhu amellerinizi kabul eylesin. Afrika Burundi'den selamlarımız, teşekkürlerimiz ve dualarımızı gönderiyoruz.
amin ecmaîn. Evet aziz hayır sahiplerimiz, kurban çalışmaları için Afrika, Burundi ülkesine gelmiştik. Onun yanında da yetimhane çalışmalarımız vardı ve su kuyu açılışı ve de en sonunda da bayram öncesi bayramlıklar dağıttık. Toplamda ilk önce iki yüz doksan sekiz adet bayramlık çıkmıştı. İlaveten yüz on sekiz eklendi. Toplamda dört yüz on altı bayramlık Afrika, Burundi'de dağıttık. Bölgelerde
Gitega bölgesinde Batwa halkında elli tane bayramlık teslim ettik. Ee, Bugarama bölgesinde kırk sekiz tane bayramlık taksim ettik. Kayanza bölgesinde elli tane bayramlık taksim ettik. Ee, Muramvya bölgesinde yüz elli tane bayramlık taksim ettik.
bugün de yüz on sekiz tane e, Darul Nur yetimhanemizi taksim ediyoruz. Allah Celle ve Celaluhu bütün amelleri, bütün niyetlerimizi kabul eylesin. Allah Celle ve Celaluhu bizleri bu amellerinin karşılığını inşallah cennet firdevsinde ikramlarda sunsun. Al Afrika'dan selam ve dua ile inşallah. Bakın şimdi yüz on sekiz yetim kardeşimize bayramları giydirdik. Güzel bir anı resmi çekeceğiz hep beraber. Bir de teşekkür edeceğiz sizlere. Cenab-ı Hak sizlerin amellerinizi, niyetlerinizi kabul etsin. Şu minik kardeşlerimizi bayram öncesi bayram yaşattınız. Gönül köprüleri kurdunuz. Yüce Rabbim sizin de yuvanızı her zaman her daim huzur içinde e, e, daim etsin. Rızkınızı genişlettirsin inşallah. Afrika'dan selam ve dua ile. Aziz kardeşlerimiz, sizlere küçük bir teşekkür inşallah buradan gönderiyoruz. Allah razı olsun. Allah kabul etsin. Size çok teşekkür ederiz. Afrika'dan selam ve dua ile.
Elhamdülillah bayram, yetimhanemizde de bayramlıkları dağıttık. Sizlerin bağışlarıyla birlikte. Ee, buradan sizlere selamlarımı, hürmetlerimi iletiyoruz. Yüce Rabbim tekrarları nasip eylesin inşallah. İnşallah. Allah Celle ve Celaluhu herkesin infaklarını kabul etsin.